İşte o dava ise 100.000 meşahiri insaniyenin, yani Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde geçiyor bu hadisi şerif. Ondan 100.000 buyuruyor üstadımız. 124.000 peygamber geldi. Hepsi de ittifaken La Allahu la ilahe illahu le yecme'ennekum ila yevmil kıyameti la raybe fih ve men esdeku minallahi hadise. Allah'tan başka ilah yoktur demişler. Ve Cenab-ı Hak sizi üzerinde hiç şüphe olmayan bir günde leyecme'ennekum, hem lam hem de müşeddet nun kasemdir, ikisi peş peşe şiddetli yemindir. Sizi yemin ederim büyük bir günde toplayacağım. Ve men estegu, kim daha doğru sözlü olabilir? Allah'tan. Allah'tan hadise. Başka bir yerde gıyla diyor. Allah'ın söylemesinden daha doğru sözlü kim olabilir? Bu vadi de bize bildiren bu vadi nedir? 100.000 tane meşahir-i insaniye, insanların en meşhurları yani peygamberler ve hadsiz nevi beşerin yıldızları, ashabi kennucum, yani benim ashabım yıldızlar gibidir. Nevi beşerin yıldızları ve mürşitlerinin bi eyyihim iktedeytüm ihdedeytüm, hangisine iktida edersiniz hidayet yolunu bulursunuz. Biz de burada Metin kardeşimizin ve dava arkadaşlarının hidayet mektebini bulduk. Allah şaşırtmasın. Bu hidayet mektebine bulan inşallah hidayeti bulur. Yani burada Allah'ın rızası, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aziz davası, sünnet-i seniye, ehli sünnet itikadı üzerine ders veriliyor. Burada ehli sünnet itikadından inhiraf, yani zerre kadar şaşma olmaz. Elhamdülillah. Bu gemiye binen kurtulur. Hidayet Mektebi. Güzel de bir isim buldunuz. Allah sizden razı olsun.
Hadis-i şeriften esinlendik.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkada yazıyordu ama kayboldu.
Kayboldu. Tamam. İnşallah o hadisi şerifi kardeşimiz ekrana çıkartır. Bila işte nevi beşerin meşhurları, hadsiz nevi beşerin yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan kainat sahibinin ve mutasarrıfının binler vaat vahitlerine istinaden haber verdikleri, kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de tam 1850'den fazla ayeti celile ahiretten haber veriyor.
Biz bu dünyaya ait değiliz. Gözümüz, kalbimiz, hatta bütün aza ve cevarihimiz, bütün hissiyatımız ebedi bir alemden haber veriyor. Sadece bir gözümüz 300 bin tane, 200 bin çeşit yeşili birbirinden fark edebiliyor bu göz. İsraf değil mi? Antalya'dan 380 bin gross tonluk bir gemiye 2 kilo domates koyup da getirtir misin? Ya canım çekti, 2 kilo domates getir. Bu gözün bu dünyada böyle bu kadar muazzam ve muntazam bir gözün ve dünyayı yutsa doymayacak bir kalbin dünya için verilmediği aşikar. Tam mükemmel olup ölüyoruz. Dünyadan geliş gidişimiz de ahiret için yaratıldığımızı gösteriyor. Bir günlük arı 5 kilometre yol gidip geliyor. Bal yapmayı biliyor bir günlük. Bir günlük sivrisinek 4 fakülte bitirip doğuyor. Evet, 4 fakülte. Bir günlük ördek yüzüyor. Biz 60 yaşına geliyoruz. Tam adam olduk diyoruz. Ertesi gün ölüyoruz ya. Yani bütün hayvanat mükemmel olup dünyaya geliyor. Biz ise tam mükemmel oluyoruz. Demek ki biz bir yere gidiyoruz. Bizim sanatkarımız öyle haber veriyor. Siz buraya ait değilsiniz. Sizi vallahu yedu ilel cenne. Sizi Allah'ınız cennete davet ediyor. Çünkü oradan geldik. Adem babamızın vatanı aslisi. Size şimdi sorsam nerelisiniz? Kimse İstanbulluyum demez. Bir kişi bile. Kimi Karslı, Diyarbakırlı, efendim Erzurumlu, Bayburtlu, Malatyalı değil mi? Yani babamız nereliyse oralıyız diyoruz. Biz cennetliyiz.